Bir de diyor ki arş ismi zahir ve batının ismi evvel ve ahirin bir haritasıdır. Bunu anlatmış mıydın? Ama cemaat yoruldu böyle bir meselede. Kısaca arz edeyim. arz edeyim değil mi? İsmi zahir, ismi batın, ismi evvel ve ahirin bir halitasıdır. Deniyor. <laughs> Allah'ın Celle Celaluhu namütenahi isimleri var. Mehmet Akif de bizim öyledir. Halik'in namütenahi adı var en başı hak. Ne büyük şey kul için hakkı tutup kaldırmak. Hani ashab-ı kiram ayrılalım derken mutlaka sureyi vel asrı okurmuş neden? Çünkü meknun o büyük surede esrarı felak. Başta iman hakiki geliyor, sonra salat, sonra halk, sonra sebat, işte kulum insanlık. Bu dördü birleşti mi sende yoktur izmi hilal artık diyor. Halik'in çok ismi var, en başı hak diyor. Hak esas vücudun menbaı, varlık ona bağlı. Bir de bütün esmaı, binbir ismi veya namütenahi isimleri irca edeceğimiz, yani toplayacağımız dört isim sınıfı var. İsmi zahir, ismi batın, ismi evvel, ismi ahir. Hadisin ifadesiyle, el zahiru la fevkele, el batinu la dunele, el evvelu la qabla la qableh gibi, Hadisi aynen ifade edemedim. Vel ahiru la baade. Allah öyle bir evveldir ki evveli yoktur. Allah öyle bir ahirdir ki sonu yoktur. Ezelidir, ebedidir. Allah öyle bir batındır ki dununda bir şey yoktur. Arz edeceğim. Allah öyle bir zahirdir ki tevkünde bir şey yoktur. Ama zat-ı bu meseleleri düşündüğümüz zaman meseleyi karıştırmış oluruz. Cenab-ı Hakk'ın esmasının zahire tecellisini biz asarında görüyoruz, dikkat buyurun. Zahir, açık isminin tecellisini asarında görüyoruz. Bir bahar mevsimine, baharda yaşıyoruz. Çıkıp baharın cennet eda ve cennet asa keyfiyetine baktığımız zaman ismi zahiri cil ve enda bütün keyfiyetiyle müşahede ediyoruz. Baharın cuşa cuş renga rengini Mehmet Akif yine anlatır. Çık da seyreyle baharın cuşa cuş renga rengini. Renga renk şairleri dile getirecek çok parlak, çok cazibedar keyfiyetiyle seyrettiğimiz zaman ismi zahirin cilvelendiğini görürüz. Bütün nebatatlardan kuşlara kadar, kuşçuklara kadar, bütün hevan ve haşerata kadar birkaç hafta zarfında cana gelmeleri, Allah'ın karşısında resmi geçit yapıyor gibi artı didar etmeleri, hepsi formalarını takmaları, evet varız demeleri, ya hey diye seslenmeleri, ya hak diye itibatı vücut etmeleri, Cenab-ı Hakk'ın zahir isminin çilvesidir. Ama insan bu zahir isme baktığı zaman belki bir bakıma daire-i içinde bu olur. Daire-i içine girmemesi, boğulmaması için, Esas ilal ve hikmetler alemine girmek lazım. İşte ona da ismi batın bakmaktadır. Bunun hiçbir şey yoktur. Yani ondan gayri müessir yoktur. Her şey gidip orada bitmektedir. Şu zahirdeki cilveler zahir ismine zahirde dayanıyorsa, esbab ve illetler itibariyle, neticeleri itibariyle bunlar gidip dayandığı yer batın ismidir. Onun dununda bir şey yoktur. Binan Ali bir ağaç, dışındaki güzelliği yönüyle Allah'ın zahir ismini gösteriyor. Açan çiçekleriyle, sarkan meyveleriyle, tebessüm eden gıdalarıyla, sofra sofra bağ ve bahçeleriyle zahir ismini gösterdiği gibi, işte esasen programıyla, planıyla, bir sistem içinde verilmesiyle de bahsir ismini göstermektedir. Yani Elma dışının zinetiyle süsüyle zahir ismini gösteriyor. Onun yaratılmasına illetler keyfiyetiyle ve içinde saklanan vitaminleriyle, bu vitaminlerin sizin vücudunuza nafi halde olmasıyla, yani bir balık dışının güzelliğiyle, fizyolojik durumuyla, ismi zahiri gösterdiği gibi, içinde sakladığı proteinleriyle, sizin için hayat macun olmaz keyfiyetiyle ismi batını göstermektedir. İşte böyle batınla zahir iç içe girer, mütedahil daireler haline gelir. Ve her şeyin teselsül edip gidemeyişi, daha hemen ilk sebepte Allah'a dayanması, zatında bir olan Allah, üluhiyetinde bir olduğu gibi rububiyetinde bir olması keyfiyetiyle keyfiyetten münezzehtir. Yani Nasıl zatında birdir? Öyle de icraatında şerike ve muine ihtiyacı yoktur. Bütün her şeyi kendisi yapar. Ona zahir, vezir gibi görünen şeyler sadece icraatçı, onun icraatının alkışçılarıdır. Sadece Allah'ın muhteşem icraatını alkışlamadan ibaret bir vazifeleri vardır. Binaenaleyh, esasen siz sebepler uzatıp gidemezsiniz. Her şeyin evvelinde Allah vardır Celle Celaluhu. Binaenaleyh ismi zahire dayalı balığın dışında, ismi zahire dayalı elmanın dışında, ismi batına dayalı balığın proteininde, elmanın vitamininde Allah'ın zahir ve batın isimleri hüküm olduğu gibi sebep olarak, mebde olarak dayanması itibariyle de Allah'ın evvel ismi vardır ve netice itibariyle temade edip gitmesi, gelen her şeyin solup gitmesi, ispatı vücuda eden her şeyin yıkılıp gitmesi, parlayan her şeyin sönüp gitmesi ama arkadan gelen her şeyin yine hayatlar olması, yine parlayıp gitmesi. Gelen her şey onun cilvesiyle, çilve endaz olması keyfiyetiyle gösteriyor ki daima bunları veren bir ezeli zat olduğu gibi bir ebedi zattır. Böylece evvel ve ahirde yan yana gelir. Biz daireyi esbab içinde böyle tamikat ve tahkikat yaparak bu işi bulduğumuz, gördüğümüz gibi esasen bunların her birisi bir arşta hüküm fermadır. Bakın. Mesela eşyanın zahiri yönüyle ismi zahirin arşı diyelim. ismi zahirin arşı. Hayat aleminde diyelim atmosfer, hava veya su. Mesela nizam aleminde diyelim toprak efendim başka bir alemde diyelim ulturlar, atomlar, elementler. Bunlar ismi zahirin bir bakıma arşı oluyor. Arş. Fakat bu arşı adam değil. Sadece ismi zahirin bir arş. İşte ki planlar, programlar, art ettiğim gibi kaderi programlar. Bu da ismi batının arş. Mebdeiyet ismi evvelin arş netice, zevalden, her şeyin fenasından doğan, zail bulmayan, la yezal ve lem yezelin bunlar arş. Bunlar arş-ı azam değil. Fakat bütün isimleri kendilerine irca ettiğimiz bu dört isim, zahir, batın, evvel, ahir, esasen bunlar arş-ı azam, işte bunların halitasından meydana gelmektedir. Şöyle diyelim, Kur'an-ı Kerim var. Bu kitabı azam. Bir de bu kitabı azamdan istinsa edilen kitabı eskarlar vardır. Sizin aranızda bu defterler muamele görürler. Fakat bu defterler teker teker bu büyük kitaptan istinsa edilmişlerdir. Bu büyük kitabın bir parçasını gösterirler. Siz bu küçük küçük defterleri bir araya getirir, umumunu birleştirir, terkibi hakkında bir kanaata sahip olursunuz, o zaman bu büyük kitabı anlamış olursunuz. Arş-ı karşısında hava arşı gibi, toprak arşı gibi, su arşı gibi arşlar esasen arş-ı parça parça istizahlarından ibarettir. Oradaki plan ve program buralarda tatbik edilmektedir. Binaenaleyh zahir, batın, evvel, ahir, halitası arş-ı azamı onun için ismi evvel itibariyle وَكَانَ عَرْشُهُ عَلَى Allah'ın arşı su üzerindeydi. İsmi ahir itibariyle سَقْفُ الْجَنَّةِ عَرْشُ الرَّحْمَانِ Cennetin tavanı Rahman'ın arşıdır.